Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız ama farklı bir video olacak. Yani survival oynayacağız. Barışçıl modda oynayacağız. Kusura bakmayın. Ee, öncelikle mod paketlerine girelim. Modu yükleyelim. Bir, ta- bir tek yükleyebiliyoruz arkadaşlar. Çoklu yükleyemiyoruz. Telefondan oynuyorum çünkü. bir on iki mi oynasak diye düşünüyorum da olur mu ki arkadaşlar? Oynayalım mı? Ee, küçülme modu oynayacağız ama onda var mıdır ki ya? Arkadaşlar yorumlara yazmayı unutmayın. E bu arada abone olup like atmayı da unutmayın ya. Geçen videoda söylemeyi unutmuşum. Yani bugün çektiğim videoda iki video çekiyorum arkadaşlar. Hayır, iki video çekmiyorum. Ee, kaç video çektiğimin bilmiyorum. Küçülme modunu arıyoruz arkadaşlar. Ben de bilmiyorum ismini. Ee, bulursak bakarsınız. Size bir yirmi yok abi bunu. Ee, bazılarınız onu yükle diyebilir. Bilmiyorum hani neyi yükleyebilirim mod paketi olarak. Ama o küçülme modunu yükleyeceğime eminim. Biraz hile yapabilirim. Hile sevmeyeceğinizi biliyorum. Hiçbir YouTuber izleyicisi hile sevmez arkadaşlar. Onu da biliyorum. Ee, küçülme modunu ne zaman bulacağız diye sorarsanız herhalde bir bin yıl falan geçer. Şaka diyorum şaka. Buluruz ya şimdi. Fark edenler varsa söylesinler. Ee, küçülme modunu. Hemen ben bakıyorum yavaş yavaş ama göremiyorum. Durun arkadaşlar bir saniye. Kameramı açacağımı zannettiyseniz yok, açmayacağım. X-ray'de yüklemeyeceğiz. Biz başka bir şey yükleyeceğiz. Ya neden çıktın ya? Neyse bari sileyim şunları. Sil.
Sil. Ee, genellikle sürümler Forge sürümü oluyor arkadaşlar. O yüzden yani şey yapamıyorum, sürümleri değiştiremiyorum. Yani şu anda oynadığımız ne diye sorarsanız e, Pojav Launcher. Pojav Launcher'da istediğiniz sürümü, istediğiniz modları yükleyebiliyorsunuz. Ama tek tek kişilik olarak, tek bir tane olarak yükleyebiliyorsunuz mod paketlerini. Ben de o yüzden küçülme modunu seçtim.
Hayır. Hayır, hayır. Hayır. Ayağımda buz vardı. Tamam, artistlik yapıyor şu an. <laughs> Kimse görmedi.
Buralarda yavaşlıyorum arkadaşlar. Çünkü bakıyoruz. Hah, bulduk. Bu bunu oynayacağız arkadaşlar. bir nokta on iki nokta iki'de olan bir mod arkadaşlar. Ben bir on iki oynayalım diye düşünmüştüm. Ama nasip etmedi. E, yükleniyor arkadaşlar. Megabaytımızı alacak. Megabayt da alıyor, evet doğrudur. Du- doğru duydunuz.
Hayır, bir dakika. Hayır, zaten kırmızı çıktı. Hayır. Yanlış bastın herhalde. Fake attı. Geri Türkiye'de bir şey.
Yeşil ışık. Arkadaşlar kırmızı ışık, yeşil ışık. Ta da bir story yapabilirim arkadaşlar.
Elim gerildi ya. Stresten. Atakan geç. Tamam.
Yüklendi arkadaşlar.
Hayır.
Böyle yapabiliyor telefonum. Kusura bakmayın. Hayır. Mouse'un abi şu anda tek istediğim şey şu anda salakça hareketi yapmama. Tek istediğim şey ha. Envanterin orada ne işi var? Lan arkadaşlar ne yapacağımı şu anda farkında değilim. Biraz bekleyeceğiz arkadaşlar, kusura bakmayın.
Olsun.
O Yusuf değil miydi?
Nereye gittiğini göremiyorum şu an. Görebiliyor musun? Ben yürüyor sanki. Şu an düz doğru.
Heh, arkadaşlar biraz bekledim.
Evet. Aa, evet evet. Tamam, şimdi oyunu açıklama zamanı geliyor. Sizlerde üç dakikamız olacak. Seçtiğiniz şekilleri yapmaya çalışacaksınız. Mesela burada bir tane şemsiye var. Şemsiyeyi yapmaya çalışacaksınız.
Bir de şöyle bir tüyo vereyim. Ne kadar küçük basit bir şekil olduğuna bakmayın. Çok fazla blok da kırmanız gerekecek o yüzden. Yani böyle ortadan açabilirsiniz.
Arkadaşlar galiba kapatmam gerekecek.
Ama yeterince blok kırdığınızda birbirlerinizden
Ee, tekrar başlatacağım. Bunu atmayacağım videoya.
ayrılıyorsunuz. O yüzden de riskli Bir oyuncular yarış kapısına.
Ay, video olarak.
Şimdi tam yüz